Sevgili aday öğrencilerimiz, değerli izleyicilerimiz, tercih günleri boyunca tercihlerinize yardımcı olmak adına 9 Eylül Üniversitesi'nin farklı akademik birimlerini tanıtmaya devam ediyoruz ve şimdi yine en önemli fakültelerimizden bir tanesiyle bugün karşınızdayız bu videomuzda. İktisadi ve İdari Bilimler Fakültemizi tanıyacağız. Dekanımız Profesör Doktor Sayın Hüseyin Avni Egeli konuğumuz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Hocam biz başlangıçta hep hocalarımızdan genel hatlarıyla bir fakülte tanıtımı rica ediyoruz. O yüzden sizden de İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesini kısaca anlatmanızı isteyeceğiz.
Memnuniyetle. Fakültemizin temeli 1944 yılında kurulan Yüksek Ekonomi ve Ticaret Okulu'na dayanmaktadır. Bu okulun ismi 3 yıllık eğitim olarak başlayan bu okulun ismi 1959 yılında İktisadi ve Ticari İlimler Akademisi'ne dönüştürülmüştür. 4 yıllık eğitim verecek şekilde. Bu akademide 1982 yılında İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi adı altında 9 Eylül Üniversitesi'ne bağlanmıştır. O günden bugüne 38 yıldır eğitim öğretim faaliyetlerimizi başarıyla ve keyifle sürdürüyoruz. 7 bölümümüz var fakültemizde. Bu bölümlerimiz İktisat bölümü, İşletme bölümü, Maliye bölümü, Kamu Yönetimi bölümü, Çalışma Ekonomisi ve Endüstri İlişkileri bölümü, Ekonometri bölümü ve diğerleri bu saydıklarıma oranla daha yeni olan Yönetim Bilişim Sistemleri bölümleri. Yönetim Bilişim Sistemleri bölümü sadece örgün öğretimde eğitim vermekte. Diğer 6 bölümümüz hem örgün hem ikinci öğretimde eğitimini sürdürmektedir. %100 Türkçe dilinde eğitim vermekteyiz. Ayrıca bir yıl İngilizce hazırlık eğitimimiz söz konusudur. Arzu eden arkadaşlarımız, öğrencilerimiz bir yıl İngilizce hazırlık eğitimi de alabilmektedirler. Bu eğitimde gene kampüsümüzün içerisinde yer alan Yabancı Diller Yüksekokulu tarafından verilmektedir. Ama girdikleri andan itibaren yabancı dil eğitimi alsalar da almasalar da eğitim hayatları boyunca aynı kampüsün içerisinde eğitim faaliyetlerini öğrencilerimiz sürdürmektedirler. Bunun yanında gene bölüm derslerimizin içerisinde İngilizce, Fransızca ve Almanca dillerinde olmak üzere Erasmus derslerimiz vardır. Dil yeterliği olan öğrencilerimiz bu dersleri bu saydığım diller çerçevesinde de eğitim boyunca alabilmektedirler. Fakültemizde 59'u profesör, 17'si doçent olmak üzere toplam 160 akademik personelimiz bulunmaktadır. Ayrıca idari personelimizle birlikte oldukça geniş bir aile olduğumuzu ifade edebilirim.
Gene öğrenci yoğunluğu açısından baktığımız zaman yoğunluğu fazla olan bir fakülteyiz. Tercih edilen bir fakülteyiz. %100 doluluk oranlarıyla eğitim yapan bir fakülteyiz. 2019 yılı itibariyle toplam öğrenci sayımız 11.446 idi. Yani yaklaşık 12.000 öğrenciye eğitim veriyoruz. Bu anlamda baktığımız zaman birçok üniversiteden öğrenci yoğunluğu açısından çok daha büyük bir fakülte olduğumuzu ifade edebilirim. 60 bin üzerinde mezun verdik bugüne kadar. Bu mezunlarımız da Türkiye'nin her tarafında gerek kamu sektöründe gerek özel sektörde çeşitli kademelerde görev yaptılar ve yapmaya devam ediyorlar ya da kendi işlerini kurarak girişimci olarak gene ülkeye hizmet etmeye devam ediyorlar.
Çok güzel hocam. Yerleşke demişken üniversitemiz yine en güzel yerleşkelerinden bir tanesi Buca Dokuzçeşmeler yerleşkesinde yer alıyor. Dediğiniz gibi Yabancı Diller Yüksekokulu da aynı bölge içerisinde. Ve yerleşkeyi bilenler oranın zaten hem yeşilliğine hem oranın yapısına hem de oradaki öğrenciye sunulan imkanlara aşinadırlar. Ama aday öğrencilerimiz bilmiyor oldukları için isterseniz sizin ağzınızdan bir oradaki imkanları da olanakları da dinleyelim.
Tabii ki. Evet, dediğiniz gibi çok keyifli, yeşil, sürekli canlı, hareketli hem örgün hem ikinci öğretim yaptığımız için sabahtan akşama kadar cıvıl cıvıl bir kampüsümüz var. Kampüsümüzün içi olduğu kadar dışında da her türlü yeme içme, konaklama imkanları, yurtlar vesairelerden yararlanabilecekleri şekilde bir hareketlilik söz konusu. Kampüsümüzün içerisinde bizim kampüsümüz iibf kampüsü ya da Dokuz Çeşmeler'de olduğumuz için Dokuzçeşmeler kampüsü olarak da geçmekte. Olanaklarımıza baktığımız zaman uygulamalı dersler ve araştırmalar için öğrencilerimize yönelik 6 tane laboratuvarımız söz konusu. Fiber optik ulaknet ağımız var. Başta konferans salonumuz olmak üzere çeşitli amaçlarla kullanabileceğimiz sohbet, söyleşi, panel vesaire gibi nedenlerle kullanacağımız 6 adet toplantı salonumuz mevcut. 14 adet amfimiz var dersliklerimizin yanında. Engelsiz çalışma odamız var. Öğrencilerimize yönelik büyük, geniş kapasiteli bir okuma salonumuz var. Bunun dışında kütüphanemiz var. Bizim merkez kütüphanemiz biliyorsunuz Tınaztepe'de Fuat Sezgin Merkez Kütüphanesi. Onun yanında bizim kendi kampüsümüzün içinde de öğrencilerimizin her türlü dergi, makale, kitap, dokümana ulaşabilecekleri bir kütüphaneye sahibiz. Çok amaçlı aktivite merkezimiz var. Spor tesisimiz var. Yani yaklaşık 300 kişilik tribün kapasiteli spor salonumuz var, halı sahamız var, tenis kortumuz var, basket sahamız var. Dolayısıyla oldukça olanaklarımızın fazla olduğunu bu bağlamda ifade edebilirim.
Kendi başına bir üniversite gibi aslında dokuzçeşmeler yerleşkesinde her şeye de sahip bir alan.
Aynen öyleyiz. Aynen öyleyiz. Bir mikro üniversite diyebiliriz, evet.
Evet hocam, çok güzel. Peki ulusal ve uluslararası değişim programları kapsamında fakültemizdeki çalışmalar ne durumdadır?
Öğrencilerimize yönelik olarak ulusal bazda Farabi programı, uluslararası boyutta da Erasmus programı söz konusu. Üniversite arası değişim olarak Farabi'den öğrenciler yararlanabilirler. Uluslararası olarak da Erasmus kapsamında öğrencilerimiz başta Almanya, Polonya, Çek Cumhuriyeti, Belçika gibi ülkeler olmak üzere birçok Avrupa ülkesinde anlaşmamız olan üniversitelerde eğitimlerinin bir bölümünü sürdürebilmektedirler. Aynı zamanda Erasmus kapsamında yurt dışından gelen öğrencilerimiz de var. Fakültemizde eğitim görmek amacıyla. Sadece Erasmus kapsamında değil, bunun dışında da dünyanın çok çeşitli bölgelerinden, Uzak Doğu ülkelerinden de, Türk Cumhuriyetlerinden de, Afrika ülkelerinden de bizde eğitim yapmak için gelen öğrencilerimiz, Türk öğrencilerimizle beraber eğitim yapan öğrencilerimiz mevcut.
Harika hocam. Yıl içerisinde sosyal sportif etkinlikler düzenlenme sıklığı nedir? Öğrencilerinizin katılımı nedir? Bununla ilgili bir şeyler söyleyebilir misiniz?
Bu konuda öğrencilerimiz çok iştahlı, sadece eğitim değil tabii, işin bir de sosyal ve kültürel boyutu var. Dolayısıyla sportif çerçevede baktığımız zaman takımlarımız var. Öğrencilerimiz bu takımların içerisinde yer alıyorlar. Futbol erkek takımı, basketbol, voleybol, handbol erkek kız takımlarımız, masa tenisi takımımız, Amerikan futbol takımımız gibi. Bunun yanında ayrıca bireysel bazda yarışmalara katılan, başta atletizm olmak üzere ve ulusal ve uluslararası düzeyde dereceler elde eden öğrencilerimiz de var. Bunlar da gerek bizim tarafımızdan gerekse rektörlüğümüz tarafından destekleniyor. Takım oyunları olarak baktığımızda da rektörlüğümüz tarafından gene düzenlenen turnuvalarda çok önemli, ciddi başarılar da çocuklarımız elde ediyorlar. Evet. Kültürel anlamda baktığımız zaman çok sayıda kulübümüz var. Bu kulüplerin hepsi şu anda dokuz Eylül Üniversitesi'ne bağlandı. Ama müzikten tiyatroya, işte Türk Dünyası araştırmalarından iletişime, İktisat Kulübü'nden işletme kulübüne, doğa sporlarından fotoğrafçılığa kadar çok sayıda kulüp içerisinde öğrencilerimiz de sosyalleşebilmektedirler.
Orada müthiş bir zenginlik var yani öğrencilerimiz için.
Çok zengin, evet.
Harika hocam. Uzaktan eğitim sürecini bir kısmını geride bıraktık. Şimdi önümüzde belirsizliğini koruyan bir dönem var.
İki senaryo üzerinde konuşuyoruz. Buraya gelen bütün hocalarımızla da aynı şeyi konuştuk. Belki tamamıyla uzaktan öğretim, belki kısmen yüz yüze, kısmen uzaktan öğretim gibi senaryolar var. Herhangi bir senaryonun gerçek olması durumunda biz hazırlıklı mıyız İktisadi İdari Bilimler Fakültesi olarak?
Evet, hazırlıklıyız. Yani özeti bu, hazırlıklıyız. Dünyanın yaşadığı pandemi sürecinin arkasından zaten bahar döneminin bir kısmında biz gerek rektörlüğümüzün özverili altyapı çalışmalarıyla DEUZEM çerçevesinde ve Sakai programıyla birlikte bahar döneminin bir bölümünü uzaktan eğitimle tamamladık. Hatta şu anda yaz öğrenimimiz devam ediyor ve yaz öğreniminde de gene biz uzaktan eğitim çerçevesinde eğitimlerimizi son derece başarılı bir şekilde, sorunsuz bir şekilde sürdürüyoruz. Birinci senaryoya bakarsak eğer kısmi yüz yüze, kısmi online eğitim olursa buna hazırız. Derslerimizi planladık. %40 oranında YÖK'ün de talimatları çerçevesinde uzaktan eğitimle vereceğimiz bütün bölümlerdeki derslerimiz hazır. Geri kalan %60'lık kısımla ilgili olarak da bütün sınıflarımızda ve amfilerimizde en az %50 kapasiteyi azaltacak şekilde ve gerekirse de şubeleşme çerçevesinde öğrencilerimizi sosyal mesafe kurallarına uygun şekilde ve her türlü sağlık imkanlarını onlara sunacak şekilde eğitim vermeye hazırız. Herhangi bir sıkıntı yaşamayacağız. İşler daha da kötüye gider. Pandeminin seyri daha da ağırlaşırsa tamamen uzaktan eğitimle eğitim yapacağız. Bunda da hazırız. Zaten dediğim gibi hem bahar döneminde hem yaz döneminde gerek akademik kadromuz gerek idari personelimiz bu konuda oldukça deneyimli hale geldiler.
Deneyimliyiz.
Hiçbir sıkıntı yaşayacağımızı düşünmüyorum.
Çok güzel hocam. Teşekkür ederiz. Son olarak aday öğrencilerimize bir mesajınızı rica edelim sizin.
Evet, öncelikle aday öğrencilerimize şunu ifade etmek istiyorum. Tercihlerinde en mutlu olacakları, en keyifli okuyacakları alanları tercih etsinler ve çok güzel bir eğitim, öğretim dönemi geçirsinler. Bizim okulumuza, fakültemize gelince, bizim fakültemiz kökleri 1944 yılına dayanan çok güçlü, marka olmuş köklü bir fakülte, üniversitemiz de aynı şekilde. Dolayısıyla çok deneyimli, geniş, dinamik bir akademik kadromuz var. Öğrenci odaklı, çözüm üretme odaklı bir yönetim anlayışımız söz konusu. Özellikle eğitimimizin içerisinde güçlü bir eğitim modeliyle gidiyoruz. Bunun yanında da öğrencilerimiz adına mezun olduktan sonra çok önemli bir faktör olan KPSS dediğimiz kamu personel seçme sınavı dediğimiz sınavlarda Oldukça başarılı öğrencilerimiz, yani bu konuda çok iddialıyız. Türkiye çapında alan sorularını doğru cevaplama çerçevesinde baktığımız zaman örneğin çalışma ekonomisi ve endüstri ilişkileri bölümümüz son 5 yılda Türkiye birincisi olarak devam ediyor. Aynı şekilde maliye bölümümüz 3. sırada, kamu yönetim bölümümüz 4. sırada, diğer bölümlerimizde ilk 10-15'in içerisinde yer almakta. Dolayısıyla daha sonra kamu personeli sınavlarına hazırlık açısından da çok başarılı bir öğrenci kitlesi yetiştiriyoruz. Çok sayıda ikinci sınıftan itibaren seçimlik ders havuzumuz var. Bu da öğrencilere ilgi alanlarına göre ikinci, üçüncü, dördüncü sınıflarda dersleri seçmeleri ve daha donanımlı olarak ve daha bilerek mesleklerini yapmaları yönünde bir yol haritası çiziyor. Analitik düşünen, daha doğrusu analitik düşünme yeteneği yüksek, kurumsal bilgiyi uygulamaya aktarma becerisi olan, iletişimi, sosyal ilişkileri güçlü, alanda uzman öğrenciler yetiştirmek için var gücümüzle çalışıyoruz ve bu konuda da fakülte olarak çok iddialıyız. Dolayısıyla bizler hazırız. Eğer sevgili aday öğrencilerimiz sizler de hazırsanız hepinizi bekliyoruz.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Evet sevgili aday öğrencilerimiz, görüyorsunuz kaliteli eğitim iyi istihdamı da beraberinde getiriyor. 9 Eylül Üniversitesi birçok farklı akademik biriminde bu kaliteli eğitim çizgisini ısrarla sürdürmeye devam ediyor. Eğer sizler de bu kaliteli eğitimden hangisinin kendinize yakın olduğunu öğrenmek, tespit etmek istiyorsanız araştırmalarınızı yaparken tercihrehberi.deu.edu.tr adresinde ziyaret edin ve tüm akademik birimlerimizle ilgili bilgilere oradan ulaşın. Sonrasında da en beğendiğiniz, size en uygun olduğunu düşündüğünüz fakülte ve yüksekokulumuzu seçerek 9 Eylül Üniversitesi'nin bir parçası olun. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.